Evet, Türkiye'nin ilk ve tek hip hop programı olan Akıllı TV'deki İstanbul Ataklı Rap'imi Dinle programının ilk konuğu Ceza. Ceza, aramıza hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk. Selam kardeşim tekrardan.
Nasılsın? Yıllar sonra Ceza ile bir arada olmak tabii ki çok farklı bir duygu benim için de. Türkiye'nin en iyi hip hopçıların bir arada olduğu bir program düşünülebilir bugün için.
Evet.
Eskiden bahsedelim istersen biraz.
Tamam.
Nereden başlayalım? İlk mesela şey olabilir. Daha Nefret kurulmadan önceden başlayabiliriz.
Ants zamanı.
Ant zamanı, hatta ondan önce Joyport'lar falan düşünülebilir.
Hatta daha öncesi. Eyvallah.
Yani çok yeni jenerasyon bunu bilmez tabii ki ama yani o bölümden başlayabiliriz.
Tabii ki. Tamam.
Ne hissettin yani o zaman nasıldı, şimdi neler var? Tabii o zamanki imkanlarımız daha kötüydü.
Hmm.
Şimdi her şey çok daha iyi yani imkanlar çok iyi. Program açısından yani bilgisayarda her şeyi bulabiliyorsun artık, çok kolay.
Artık aynen. Yani çocukluğumuzda bu müziğe aşık olduk hepimiz. Buradaki herkes öyle, ben ona eminim ki zaten öyle olmasa bir 20 yaşına gelince herkes bırakıyor zaten bu müziği.
<laughs> Yani
Dökülüyorlar birden böyle böyle şey gibi. Ama biz artık yaşımız 31'e geldi yani. Halen rap yapıyorsak, hala ayaktaysak demek ki bir şeyler yapmışız, bir şeyler biriktirmişiz içimizde. İlk başta da aynen alamadık.
daha da hırsımızı alamadık değil mi daha da?
Daha hiçbir şey başlamadı aslında bize göre.
Aynen öyle daha.
Yani arkama dönüp baktığım zaman insanlara çok şey yapmışız gibi görünse de bana göre çok az şey yaptık aslında
Evet, yavaş yavaş geliyoruz.
Aynen.
yani. Ama kimsenin de yapamayacağı kadar çok şey yaptık yani bir yandan da.
Evet. Allah daha iyilerine inşallah.
Ama daha yapacağımız çok şey var inşallah. İnşallah eğer sağlığımız, ömrümüz el verdikçe yapacağız.
İnşallah.
İlk başta dediğim gibi dinleyerek başladık bu işe. Ortamda ilk başta 9-10 kişi rapten anlayan insan vardı. Rap dinleyeni bırak, rapten anlayan insan. Yani başka tarz müzik de dinleyen. O şekilde birbirimizi bularak bir şekilde biriktirdik, buluştuk falan böyle çoğaldık.
Bir şeye dikkat ettin mi? Mesela o dönemde birlikte olduğumuz tayfayı hatırlarsan dediğin gibi 9 kişi toplasan taş çatlasın İstanbul'da 25 kişi var.
Evet.
O 25 kişi öyle ama gerçekten o dönem öyleydi.
Doğru doğru.
10 sene, 10, 15 sene öncesine gittiği zaman tarihlerde rapçi yok. Hani birbirini gördüğün zaman bile selam veriyorsun tanımadığın insanlara.
Ben okuldan kaçıp Kadıköy'e gidiyordum ya o dönemlerde. <laughs> Hatırlıyor musun?
Düşündüğün zaman yani adam yok zaten.
Aynen.
Çok enteresan bir durumdu yani.
Evet. İnsanlar tarafından çok yadırganıyorduk giyinişimiz yüzünden, davranışlarımız yüzünden, breakdance yapan arkadaşlar onların yüzünden niye, ne yapıyorsunuz sokakta, niye yerlerde dönüyorsunuz?
Hı.
Birçok kere de kavga ettik. Yani insanlar bizim rap'i aslında hani mahallelerde Türkiye'de yıllardan beri bir delikanlılık olayı vardır hani böyle gençler her zaman bir mahalle bir mahalle düşman olur ya da mahallenin belli adamları vardır böyle. Kavgayla ya da bıçakla bunu yapıyorlardı. Biz aslında o delikanlılık işte aynısı rapte var yani. Bunu sadece sözlerle yapıyoruz yani. Hani insanlara batan hani battle'mış, dismiş falan insanlara giriyor ya bir tarafına. İşte asıl o delikanlılık rap'e yansıdığı için dünyanın her yerinde böyle. Artık adamlar yumruktan öte rapleriyle bunu kanıtlamaya çalışıyorlar. O yüzden biraz sertiz biz yani. İnsanların gözünü o yüzden batıyor.
Bazen
Küfür o yüzden var yani. İşte kavga olmasın diye biz de rap'e de yöneldik bu yüzden. Ama gerektiği zaman da tabii ki
Yani sözün yettiği bittiği yerde artık <laughs> yapılacak bir şey yok yani.
sözün bittiği yerde yüzünü... Aynen tabii ki gerektiği yerde yüzüne yumruğu da patlattığımız oldu insanlara yani.
Demin de söylediğim gibi fark ettim mi dediğim de orada demin kaçırdım ben şeyi. Şöyle bir durum vardı. O 25 kişi içinden yani Ceza vardı, ben vardım işte breakdance anlamında düşündüğün zaman Joker vardı. İşte bir grafitte Turbo vardı. Hatırladığım kadarını sayıyorum şu an. Hani belki hatırladığım varsa sen de ekleyebilirsin. Düşündüğün zaman bizden sonra açıkçası çok Böyle hani sivrilen bir adam çıkmadı yani düşündüğünde.
Aynen. Aynen.
Faydalı olacak birileri.
İşte inşallah bu program aracılığıyla yeni yeni yetenekler bulacağız bakalım, hani güzel videolarımız da var önümüzde zaten.
Aynen.
İnşallah bir tane bile olsa istiyorum yani iyi bir rapçi çıksın. Biz de elimizden gelen desteği veriyoruz zaten. Program yapıyoruz lan, <laughs> ne yapalım artık yani, değil mi?
Aynen. Aynen.
Yeraltı böyle fokurduyor. Yani gelen klipleri gördüğün zaman sen de şaşıracaksın zaten.
Eyvallah. Ben zaten elimden geldiği kadar takip ediyorum yani.
İnanılmaz şeyler görüyorsun.
Hakikaten güzel işler ortaya çıkıyor yani. Ve daha da iyi olacağına inanıyorum. Yalnız çok fazla heyecanına kapılan, çok fazla taklit eden de arkadaşlar da var.
Değil mi? Sözler falan.
Yani hiçbir şey üretmeden sözler, vokal tekniği.
Evet, evet. O çok.
Yani herkes hızlı söylemeye çalışıyor, herkes
Doğru söylüyorsun.
Ha.
nefret tarzı yapmaya çalışıyor, herkes böyle politik bir şeyler yapmaya çalışıyor ama dinlediğiniz zaman çok çocuksu ve insanları da hani rap dinlemeyen insanlar zaten rap'e ön yargıyla bakan insanlar daha fazla alay konusu oluyoruz onlar yüzünden yani maalesef.
Aynen, doğru söylüyorsun. Aslında daha yaratıcı olsalar değil mi?
Maalesef evet.
Kendilerinden bir şey katsalar. Evdeki bir kavgası bile olabilir. Ailesini <laughs> sevmiyor olabilir. Ne bileyim okulda bir iş, olay yaşamıştır. Hani bu örnekler çok çoğalabilir yani.
Şimdi
Aynen.
Bu şekilde üretip bir şey yazabilir.
bir şeyler anlatan insanların bence önce büyüklerine karşı saygılı olması gerekiyor. Yani şimdi adam daha yeni başlamışken en yukarıya tırmanmaya çalışırsa çok saçmalamaya başlıyor. Çünkü diss kavramı artık underground'da çok geliştiği için <laughs> en yukarıya kancayı atayım ki, evet, en yukarı kancayı atayım ki beni tanısınlar.
Senin dediğini ben anladım. <laughs> Senin dediğini ben anladım. Ne diyor biliyor musun? Şimdi imkanlar çok fazla. İnternet dediğin zaman adam bir kamerayla bile klibini çekip montaj programları zaten her yerde bulunuyor.
He.
Adam çekiyor, parçasını da yapıyor bilgisayarında. Bizim dönemimizde CD teknolojisi yoktu.
Siz kasetle çıkıyor musunuz?
Aynen, kasetle konserlere çıkıyorduk.
Ha, dat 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 vardı.
CD teknolojisi yoktu.
Dat vardı.
Dat paran olursa alırsın. Hani rapçisi sonuçta.
Ha, evet onu.
Zaten en başta müzik yaparken stüdyoya gittiğimizde rap diyoruz abi biz rap yapacağız falan. Yani altyapımız da hazırdı aslında bize göre. Birikimimiz vardı yani oradaki stüdyoyu yönetecek kadar ama oradaki insanlar hayatında demiş abi siz hani ne zaman şarkı söyleyeceksiniz falan diyorlardı bize.
Nefret döneminde diyorsun değil mi?
Biz konuşuyorduk yani o
Pop.
Ben hatırlıyorum.
zamanlar rap.
Fast Tracker'ı hatırlıyorum.
Yani hakikaten onları falan geçtik yani biz açtık yani o durumları 96'da 97'de. Yani stüdyoya gelen insanların falan ama bir birikim oluştu. Demek ki onların hepsini yaşamamız lazım bize. Kimse öğretmedi bu işi Türkiye'de. Hep kendimiz öğrendik.
Aynen öyle.
Şimdi millet bizden öğreniyor, bize örnek alıyor.
Aynen öyle o.
Ki ne kadar bunu kabul etseler de etmeseler de yani biz hakikaten bu işi yapmasaydık bence rap hala aynı yerde duracaktı yani Türkiye'de yani kesinlikle yani.
İnşallah. Büyük bir ihtimal olabilir. İkimizin olmadığını düşün. Ne olacaktı? Kim vardı yani?
Bunu kimse hani isteyen iddia eder, isteyen
Biz. Anlıyor musun? <laughs> Diyeceksin gördünüz mü kanka falan hesabı.
Biz. Zaten öyle diyorum biz.
no no hiç kimse yapamaz.
<laughs> Valla ben şeye takıldım aslında.
<laughs>
O hani dedin ya bol kıyafetler, delikanlılık falan. Şimdi böyle kıyafetlere aldanıyorlar mesela. Ha bu bol pantolon giyiyor falan. Laf atıyor bilmem ne. Hemen hemen cevabını
Yani şimdi
Onu zamanında yaşadık biz.
yapıştırıyorum. Hemen cevabını
Biz
yani
yapıştırıyorum.
zamanında çok yaşadık onu.
halen daha var hani yolda yürüyorsun böyle arkana sana eşeğin bir tanesi yo diyor yani.
Halen var adam.
Yo dediği zaman da sen de dönüp bir şey demek zorunda kalıyorsun.
Aynen öyle.
Yani ben bu son bir ay içinde 2-3 kere sokakta yani yumruklaşmak zorunda kaldım insanlarla. Hele bir de bunu yapanlar başka alternatif müzik dinleyen rock kitlesinden, punk kitlesinden insanlar ama çoğu özenti zaten. Biz Türkiye'nin en iyi rockçıları, punkçılarıyla en yakın arkadaşlarım benim gruplar mesela.
Evet. Yani.
Hepsini sahneye çıktık,
Aynen öyle. Tabii tabii
Aynen öyle.
beraber şarkılar yaptık.
bizde de öyle doğru. Yani
Sonuçta ama özentiler, yani onların da kendilerini belli etmek gibi bir kaygıları var. Siyah tişörtler giyip baskılı tişörtler giydikleri zaman bank olduğu halde yerde oturmaları falan. Kendi özentilikleri, anladın mı? Bizde de aynı şey, biz böyle giyiniyoruz yani. Bize böyle giymemizin Nedeni sokakta biri bize yo dediği zaman arkamızı dönüp cevap vermek için, kendimizi belli etmek için. Yani bu Amerikan giyimiyle ya da başka bir şeyle alakası yok kesinlikle yani. Rap yapıyorsan rapçi gibi giyin yani, adam gibi giyin.
Bir de
Giyinmiyorsan da sus yani bence. Rap ortamından bile arkadaşlar var işte Amerikanlaşma falan.
Bence
Ben Amerika'ya karşıyım kardeşim. George Bush'u da hiç sevmiyorum. Condoleezza Rice'dan da nefret ediyorum yani. Amerikan politikasından da nefret ediyorum. Ama sonuçta rap müzik yapıyorum ki rap müzik 1000 senedir Anadolu'da olan bir şey zaten yani.
yani.
Sözlü konuşma sanatı, ritimlerin üzerine vurarak kalenderi dervişlerin yaptığı bir olay yani bu. Ama bir şekilde rap olarak çıkmış 30 seneden beri Türkiye'de var.
aynen öyle.
Yani dünyada var daha doğrusu.
Biz de öncüleriz.
Biz kesinlikle yani.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir yere kadar getirdik ve bundan sonra çok daha iyi yerlere geleceğine eminiz.
Kesinlikle.
Çünkü bu programın da bir şeye aracı olacağına inanıyorum ben. Yoksa bunu biz yapmazdık. Niye biz yapalım ki, değil mi?
Yani.
Türkiye'de ilk defa bir rapçi bu işin kökünden gelmiş. İlk defa böyle bir şey yapılıyor. Bir rap programı yapılıyor yani.
Evet kesinlikle.
Bir rapçi yapıyor.
Burası hepimizin bir merkezi olacak.
Bir rapçi yapıyor.
Burada umarım iyi yetenekler bulacağız.
Ha, bir rap grubu yapıyor yani.
Zaten bugün de güzel şeyler ayıkladık.
Tabii ki inşallah. Süper ya.
Güzel çocuklar var yani. İyi işler çıkarmışlar.
Ben de ilk duyduğum andan itibaren çok sevindim yani böyle bir şey yani.
Hayırlısı artık bakalım.
İnşallah ya.
Hepimize hayırlısı olsun.
İnşallah.
Siftah senden, bereket Allah'tan.
<laughs> Ceza, tabii cezanın ayağı uğurludur hesabı değil mi?
Yani yapılacak bir şey yok yani.
Öyle. Peki o zaman şimdi bizim bu izleyiciler dedim yani rapçi tayfanın gönderdiği. Onlardan bir tane klip izleyelim bence.
Ha.
Seçtiklerimizden. Ondan sonra cezanın yorumunu alalım. Bakalım o ne düşünüyor.
Bence de. Okey.